Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece 3 domatesle nefis bir kahvaltılık tarifim var. Öncelikle 3 tane domates kullanıyorum. Şöyle kök kısımlarını hafifçe alıyorum. Ve gördüğünüz şekilde doğruyorum. Kesinlikle ince doğramayın. Çok çabuk eriyecektir. Çok aşırı kalın da değil. Şöyle bir parmak kalınlığında doğramanız yeterlidir. Kullanmış olduğunuz tava evdeki kişi sayısına göre domates miktarını arttırabilir, azaltabilirsiniz. İnanılmaz lezzetli bir kahvaltılık oluyor arkadaşlar. Hem de çok pratik bir şekilde. Sosunu hazırlıyorum. Domatesleri doğradım. Sosu için 2 tane yumurta, 1 çay kaşığı tuz ilave ederek iyice çırpıyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Bir çay bardağından bir parmak eksik süt ekledim. İyice çırptıktan sonra üzerine silme olacak şekilde 2 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Ve yine iyice çırpıyorum topak olmaması için. Çayınız demini alıncaya kadar şipşak hazırlayabileceğiniz harika bir tarif. Her gün kahvaltıya ne yapsam diye düşünmeyin. Kanalımda 1001 çeşit kahvaltılık tariflerim var. Hepsini bir göz atmanızı tavsiye ederim. Filiz'in Mutfağı kahvaltılık tarifler diye YouTube'dan aratırsanız mutlaka tüm kahvaltılık tariflerim karşınıza çıkacaktır değerli takipçilerim. 2 dal taze soğanın yapraklarını kullandım sadece. Bir tutam kaşar peyniri ilave ediyorum. Yine şöyle karabiber ekledim. Karabiberi ben çok seviyorum arkadaşlar. Eğer sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. İyice çırptıktan sonra pişirmeye geçiyorum. Öncelikle tavaya 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı ekledim. Yağ ısındıktan sonra üzerine diğer malzemelerini ilave edeceğim. Yağ biraz ısındıktan sonra içerisine bir diş sarımsak kıyıyorum. Rendeleyi de bilirsiniz. Biraz ağıza gelir şekilde olsun istediğim için ben doğruyorum arkadaşlar. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Sarımsağı fazla kavurmuyorum. Direkt üzerine domateslerimi diziyorum. Çünkü pişerken sarımsaklar zaten kızaracaktır.
Tek sıra halinde dizeceğim arkadaşlar. Kabuklarını da soymadım. Bilerek soymadım. Kabuklarınızı soyarsanız çevirirken eriyecektir ve güzel olmayacaktır. Yerken kabuklarını çıkarırsınız zaten. Şöyle domateslerimi tek sıra halinde dizdim. Gerçekten çok da güzeldi domatesler. Domateslerim pişti. Şöyle 2-3 dakikada pişiyor arkadaşlar. Lütfen kontrollü pişirin. Eritmeyin. Hemen çeviriyorum. Diğer yüzü pişerken de zaten üzerine verdiğimiz sosla birlikte diğer yüzü de pişecektir. Evet. Karışımı içerisine ilave ediyorum. Şöyle üzerine mutlaka yayarak ekleyelim. Bir nevi omlete benziyor arkadaşlar. Domatesli omlet. 2 yıl önce de aynı şekilde farklı malzemelerle yapmış olduğum domatesli omlet tarifim milyonlarca kişi tarafından denendi, izlendi, beğenildi. Bugün de sizlere malzemesini farklılık ekleyerek tekrar çekmek istedim. Umarım beğenmiş, keyifle de izlersiniz. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Kapağını kapatarak yumurtaları biraz pişirdim ben. Pişmiş yumurta sevdiğim için. Üzerine bir tutam kadar kaşar peyniri ekledim. Yumurtalar pişti. Sadece kaşar peyniri eriyinceye kadar bekleteceğim. Üzerine biraz da pul biberi serpiştiriyorum. Kapağını kapatarak şöyle bir dakikada zaten kaşarlar eridi. Kahvaltılığım servise hazır. Şöyle servise alarak da sizlere bir de dokusunu göstereceğim ve artık videomun yavaş yavaş sonuna geliyorum. Tariflerimi deniyorsanız yorum kısmına görüş ve düşüncelerinizi bildirirseniz çok sevinirim. Olumlu, olumsuz hiç fark etmez. Sadece saygı çerçevesinde olursa sevinirim arkadaşlar. Çünkü yorumlarınızı okudukça daha çok mutlu oluyorum. Çok çok sağ olun. Dilimliyorum bu şekilde. Tavada yemenizi de tavsiye ederim. Çünkü tavada daha da lezzeti farklı oluyor. Sizler için ben sunum tepsisini aldım. Şöyle yakından da göstermek istiyorum bir çatal yardımıyla. Evet. Yapıp deneyeceklere afiyet, şifa olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.